İnna Allaha ketebel hasenat ve seyyiat. Allah'ımız hasenatı, sevapları da günahları da kayıt buyurmuştur. ثُمَّ بَيَّنَ ذَٰلِكَ ف۪ي كِتَابِهِ. Bunları kitabında şu şekilde kayıtlıyor. فَمَنْ هَمَّ بِحَسَنَةٍ فَلَمْ يَعْمَلْهَا. Böyle kişi gönlünden bir iyilik geçiyor. Ya diyor, şurada bir fakir vardı, bir şey de yoktu. Ben ona bir çorba olsun ısıtıp götüreyim. Veya diyor ki bir kardeşimizin diyelim odun işleri var. Şimdi daha çok ona çalışıyorlar. Yardımcı olayım diyor. Kömürüne yardımcı olayım diyor. Vesaire. Böyle güzel düşünce taşıyor. Yalnız onu yapamıyor. Muvaffak olamıyor. Yapmadığı halde ketebehallahu indehu haseneten kâmile. Allah'ımız ona tam bir sevap veriyor. Yapmış gibi sevap veriyor. Fe in hemme biha feamileha ketebehallahu indehu aşra hasenatin ila seb'miyeti da'fin ila ed'afin ketira. Yalnız bunu yapıyor. O yoksulun ihtiyacını gideriyor. Veya bir mümin kardeşine başka faydalarda bulunuyor. O zaman en az 1'e 10 verir. Bu 700'e kadar katlar. Artar da artar. Pek çok nimetlerle Cenab-ı Hak onu bahşişlendirir. Ve men hemme bi seyyiyetin felem ya'melha ketebehallahu indehu haseneten kamileten. Adamın birisine veya bir kimsene kötülük yapmak istiyor. İçinde o var. İlla o kötülüğü yapacak. Fakat onu yapmıyor. Allah'ımız ona tam bir sevap veriyor. Ve in huve hemme biha feamileha ketebehallahu seyyiyeten vahideten. O kötülüğü yaparsa, yaptığı zaman ona sadece bir günah yazıyor. Bir kardeşimiz gerek apartman komşusu, gerekse iş arkadaşı, yaşantısı münasip değil. Taat, ibadet bilmiyor. Ona Üstaz-ı Alimizin fotoğrafını gösterir.
O da bu benim olabilir midir? Demek ki yine de bir inanç varmış. Ameli yok ama cebine bırakır. O kardeşin de tavsiyeleriyle ibadet ve taate meyletmeye başlar. Namazını kılmaya gayret eder. Böyle ibadete yöneldiği zaman da fabrikada çalışırken fabrikadaki işveren kadın. Bu kardeş de çok yakışıklı. Allah'ımız bir endam vermiş, evli barklı, çok güzel bir şekil, şemail vermiş Cenab-ı Hak. Kadın buna göz kırpar. Bir gün fabrikada bunun yalnız olduğu zamanda çalışmada yanına gelir. Gelir ama uygunsuz bir tarzda gelir. Öyle tam o kötü fiili işleyecek bir tarzı ortaya kor vaziyette gelir. Bu da Ya Rabbi'dir içinden. Ben kötülükten yeni vazgeçtim. Taate de başladım. Ne yapsam? Mutmainne olmayınca zor. Gönlü meyleder. Bu işi yapsam mı, yapmasam mı? Devamlı meyil var içinde. Kadın o arzuyla bekliyor. Meyledeceği zaman da o resimde bulunan Üstaz-ı Âlimiz gözüne görünür. Oğlum, ben bunun sana iç durumunu göstereyim der ve bir perde kaldırır. Kadının iç yüzündeki çirkinliği görünce feryat etmeye başlar. O kadar nefret eder ki. Öyle bir feryat eder, kadın o feryattan ürkerek kaçar. Şimdi bu kimse o kötülüğü yapmaya hemmediyor. Meylediyor. Kalbi. Ama yapmıyor. Allah'ımız ona mükafat veriyor. Demek ki büyüklerin böyle güzel halleri de oluyor. Yine bu kardeş bir caminin avlusunda şöyle bir konuşmaya şahit olur. Şunu anlatır o kimse. Ben evde hanımımı kesecektim. Bıçağı hazırlamış, aynen kurban keser gibi.
Kurbanda bir hayvan keser gibi, boğazlar gibi kadını boğazlayacak. Keseceğim seni diyor. Ama bunu tam içine koymuş, gönlüne koymuş, kesecek. Kadını bekliyor. Bu esnada biri içeri girer. Seni bir yere götüreceğiz. Ben gitmem der. Israr eder, gitmem der. Yok der. Zorla tutar. Bunu dışarı çıkarır. Nihayet gelirler, gelirler, Mürşid-i Kamilimizin hanesine girerler. Bunlar otururken üstazımız içeri girer, selam verir. Bir mevzu hazırlamıştım ama şu anda mevzuyu değiştiriyorum. Mevzu, kadının kocası üzerinde olan hakları, kocanın da kadın üzerinde olan hakları. Tabi mesele anlaşılır. O kötü fiili işleyecek olan hanımını kesmek üzere hemmeden, düşünen kimseyi yanına çağırır. Huzurlarına oturturlar. Artık görüşmeler bittikten sonra evladım, sakın ha, böyle bir fiili yapma buyurur. Cenab-ı Hak cümlemizi bu yanlışlıklardan muhafaza buyursun. Men zehide fid dünya allemehullahu bila taallum. Şimdi dünyaya zerre kadar kalbinde muhabbet yok. Eğer böyle olursa Allah'ımız okumadığı halde onu manen okutur. Onun gönlüne nurlar inmeye başlar. Ve hedâhu bilâ hidayetin. Kendi kendini ıslah edecek bir duruma gelir. Kendi kendini ıslah edecek bir duruma gelir. Ve cealehu basiran. İç gözlerini de Cenab-ı Hak onun açar. Ve keşefe anhül amel. Onun gönül körlüğü, kalp körlüğü de defolur gider. Kardeşliğimiz de çok önemli. Bu muhtelif hadis-i şeriflerin içine alınmış olduğu Muhtarul Ehadîs-i Nebeviyye vel İhkemil Muhammediyye adlı eserde ve gâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem La imane limen la emanete leh. Kim emanete riayet etmiyorsa, emanet tarif etmekle bitmez. Bir kere kul olarak yaratılışımız bir emanettir. Kulluğumuzu yapacağız. Çocuklarımız emanettir. Zevcemiz emanettir. Konu komşumuz insanlar emanettir. Dağ taş emanettir. İsyan etmeyeceğiz. Azalarımız emanettir. Onunla isyana gitmemeye gayret göstereceğiz. Kim dikkat etmezse onun imanı çok zayıf olur. İmanın gücü kuvveti kalmaz. وَلَا دِينَ لِمَنْ لَا عَهْدَ لَهُ. Vermiş olduğu söze riayet etmeyenin de dininin gücü yoktur. La akulu ve ene muttekiun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben dayanarak yemek yemedim. Ve ayakta da yiyip içmemişlerdir. Dayanarak yemeyin. La ilahe illallah la yesbikuha amelun. Kelime-i tevhidi geçen hiçbir amel yoktur. Yeter ki güzel okuyabilelim. Sadece ibadeti ona hasredelim. Yardımı ondan bekleyelim. Maksat ve gayemiz o olsun. Bütün hayatımızda onun emirleri geçerli olursa, bu şekilde şartlarını haiz okumuş olduğumuz tevhidi geçen hiçbir amel yoktur. وَلَا تَتْرُكُ ذَنْبًا. Bunu da geçemez, günahları da Allah'ın izniyle dilerse Rabbi Zülcelal'imiz siler süpürür. لَا تَأْكُلُوا بِالشِّمَالِ çok oluyor. Bu çok yapılıyor. Sol elle yemeyiniz. Bu dindiği halde yapanı çok. Yerine göre hoca da yapıyor, hacı da yapıyor. Bize yol göstermeye çalışan kimseler de sol eliyle yiyor. Yemeyenler müstesna, bunu çok görüyoruz. Sol el ile yemeyiniz. فَاِنَّ الشَّيْطَانَ يَأْكُلُ بِالشِّمَالِ. Şeytan sol eliyle yer.
La teclisu alel kubur ve la tusallu ileyha. Kabirler üzerine oturmayın. Kabirler üzerine oturmak aynen onun hayatında döşüne çıkıp bağdaş kurmak gibidir. Ve la tusallu ileyha. Dönüp de ona karşı namazda kılmayın. Şimdi burada elhamdülillah çevrildi. Bura dış cemaat mahalliydi. Şu gördüğümüz kemerler var. Kemer değil ama kemer şeklini andırdı. Giriş bu orta kısımdan. Giriş bu orta kısımdan, sonra plan değişti. Orta kısımdan. Burası son cemaat mahalli. Bura ayakkabıların çıkarıldığı bir yer. Burada mescide giriliyor. Şimdi mahsurunun ortadan kalkması, çevrilmiş olması. Çevrildiği için bu şekilde vebalden kurtulmuş oluyoruz. Yoksa kabre doğru namaz kılınmaz. La tehtelifu fe inne men qablekum ihtelefu feheleku. Sakın ha aranızda tefrika çıkarmayın. Bir o tarafa, bir bu tarafa çekmeyin. Eğer böyle yaparsanız evvelki ümmetleri arasına fitne girip de ayrılık çıkardıkları gibi bunun neticesi helak oldukları gibi helak olursunuz. Muhtarlıkmış, belediyeymiş, encümen azasıymış vesaire. Bunlar için sakın ha birbirinizin gönlünü kırmayın. Bu işler daha ziyade bize gelir. Biz de diyoruz, hepiniz kazanın. Eğer 6 tane aday varsa hiçbiriniz geri kalmayın. Hepiniz bir mahalleye seçin. Belediyeyi sorun, eğer yaparlarsa bize gelin. Biz size dua ederiz. Yine de bir yol bulunuyor. Yine de bir yol bulunup şuna işaret etmiştir. O da onlara ait. Ne düşünürse düşünür.
Mürşid-i Kamilimiz doğuya gittiler bir ara. Orada bir ihtilaf, parti ihtilafı. Şu parti, bu parti, acaba hangisine işaret edecekler diye. Bu münakaşayla oturmuşlar, buyurmuşlar ki benim liderim Resulullah'tır sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Cenab-ı Hak onu Estaizu billah lekad kâne lekum fî Rasûlillâhi usvetun hasene. Resulullah'ta sizin için en güzel numuneler var. Yeme içmede en güzel numune, giyimde en güzel numune, karnını doyurmaması numune, arpa ekmeğiyle karnını doyurmadan bu dünyadan çıkması bir numunedir. Beyaz ve yeşili giyimde tercih etmesi numunedir. Yatağının yumuşak olmaması, hasır parçasının üzerine uzanması numunedir. Bir aile reisi olup hem zevce-i muhteremelerini bir İslam hukukçusu, fakihe olarak yetiştirmesi numunedir. Ashabına talimiyle numunedir. Ashab-ı Suffe'nin bir üniversite olup oradaki müdavimlerini yerine göre çoban olmasına rağmen vali, çoban olmasına rağmen bir işçidir. Onları İslam hukukçusu vesaire yönlerde yetiştirmesiyle örnektir. Mescidin içerisinde açlıktan kıvranmasıyla bir yiyecek dahi iki siyahtan başka, su ve hurmadan başka hiçbir şey bulmayışıyla örnektir. En güzel şekilde orduyu düzenlemek suretiyle bir komutandır. Yerine göre Cebrail Aleyhisselam'ın mübarek dizinin dibinde oturmasıyla bir öğrenciye örnektir. Ashabını vesaire insanları yetiştirmek suretiyle de muallimdir. Ona da örnektir. Fakiri zengini, her tür meslek sahibine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam örnektir. Buyurur ki, benim liderim Resulullah'tır sallallahu aleyhi ve sellem. Kim ona münasip tavır ortaya korsa ona da sevgi duyarız, muhabbet ederiz diye. Ve en güzel şekli de budur. Sıddık-ı Azam'ın söylediği sözdür. Allah'a ve Resulüne itaat ettiğim sürece bana itaat edin. Aksi halde itaat etmeyin. Bizim dinimizde bir kuraldır. Allah'a isyanda mahluka itaat yoktur. Sonra muhtar olacağım, belediye reisi olacağım. İşte bir idari noktaya geleceğim. Çok güzel. Eğer bunun vebaline katlanabilir, en güzel şekilde idare edebilirsek, mesela 20 binlik bir nüfus, 20 milyonluk da bir nüfus, 20 milyarlık da ne olursa bunu çoğaltıyorum. Bunların başında idareci olarak hepsinin hak ve hukukunu gözetecek olursa kişi, seb'atun yuzilluhumullahu fi zillih yevme la zille illa zilluh, hiçbir gölgenin bulunmadığı arş-ı azamın gölgesinde gölgelenir. Ama riayet edilmezse bunun ağırlığını, vebalinin büyüklüğünü Nebi Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, ya Ebu Zer, iki kişiye de olsa yönetici olma. Çünkü hakkı var, hukuku var. Ömer İbni Abdülaziz bir gün kılıcı üzerinde uyur. Soğuk terler döker. Ne oldu? Ya Ömer İbni Abdülaziz, ya Ömer İbni Abdülaziz dediklerinde uyandığında sorarlar. Der ki kendimi mahşerde buldum.